Bahis böyle parantezlerle fazla dallanıyor ama bu Alevilik denilen hadisenin nasıl çıktığına dair onun kökündeki vakayı size hulasatan söyleyeyim. Abdullah İbni Serh adında vahiy katipleri arasında bir şahıs vardı. Bu şahıs Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği ayetleri yazarken Peygamber aleyhissalatu vesselam ayeti kerimenin devamını söylemeden, kendisi vehleten durup düşünmeden ayetin devamını söyleyiverdi ve tebarekallahu ahsenül halikin dedi. Efendimiz buyurdu ki evet yazınız, böyle vahyolunmuştur. Bunun üzerine bu adam, çünkü ulema vahyin şavkı gönlüne vurdu ve Cebrail'in tebligatı ona zahir oldu diye bunu izah ederler. Nasıl bir gül bahçesinden geçenin üzerine gül kokuları sinerse, nasıl bir gübrelikten geçenin üzerine pis kokular sinerse, Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanında da vahyin şevki bu zatın gönlüne vurdu ve o şevkin ona kazandırdığı bir liyakatle ayetin devamını söyleyiverdi. Lakin vazifesi bitip de Medine çarşısına çıkınca başladı, ben de peygamber oldum, bana da vahiy geliyor demeye. Bazı insanlar vardır, nimeti hazmedemezler. Fukarayken adamdır. Eline 3 kuruş para geçer, şımarır. Makamsızken iyi, kendi halinde bir adamdır. Küçük bir makama geçer, nefsi kabarır. Bu zatın da fıtratı böyleymiş ki, bu da bana peygamberlik geldi, ben de peygamberim demeye başlayınca, bunu duyan Peygamber aleyhissalatü vesselam onu çağırttı. Bana ceza verecek korkusuyla kaçtı, Mekke'ye gitti. Mekke henüz fethedilmemişti. Müşriklerden oldu. Mekke'nin fethinde aftan istisna edilen eşhastan biri de buydu. Lakin Hazreti Osman'ın o rakik olan, <coughs> rakikül kalp olan Hazreti Osman'ın uzaktan akrabasıydı. Ona dehalet etti ve Peygamber aleyhissalatü vesselam nezdinde kendisine şefaatçi olması ricasında bulundu. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam onu affetti. Böylece hayatını kurtaran bu zat, Hazreti Ömer devrinde Şimali Afrika'ya giden İslam ordularında vazife aldı ve başarılar gösterdi.
Öyle oldu ki ordu kumandanlığına kadar yükseldi. Hazreti Osman devrinde de Mısır valisi oldu. Mısır valisi olduktan sonra eski fıtratı, tineti avdet etti ve ahaliye zulmetti. Ahali onun zulümlerini anlatan bir şikayetname hazırlayıp bir heyete verdi ve bu heyeti Medine'ye gönderdi. Bak Alevilik nereden çıkıyormuş? Medine'ye gönderdi. Hazreti Osman bu şikayetin mukabili olan bir name yazdı. Lakin bu adam o heyetten haberdar oldu. Bu adamları takip ettirdi, yolda yakaladı. Ellerinden Hazreti Osman'ın namesini, mektubunu aldı ve Hazreti Osman'ın katibini elde ederek tam aksine kendisini takdir eden, alkışlayan bir başka mektubu Hazreti Osman namına yazdırdı ve onun katibini elde ederek de bunu Hazreti Osman'ın mührüyle mühürletti. Öteki adamları da hapsetti. Mısır'da bu mektubu okudu ahaliye. Halifeden bana böyle bir mektup geldi diye ahaliyi topladı, okudu. Bunun yaptığı zulümleri bilenler bu işe inanmadılar. Gizlice yeni bir heyet seçerek Medine'ye gönderdiler. Hazreti Osman işi anlayınca bu yeni heyetin gelişiyle tahkikat yaptı, katibinin kendi mührüyle sahte bir vesikayı mühürlediğini öğrendi. Böylece onu azletti. Yeniden bir name yazdı ve bu adamı Mısır valiliğinden azlediyor, yerine de bir adam gönderiyordu bu nameyle. Vali etrafında bir takım askerlerle ve elinde bu azilname olduğu halde Medine'den Mısır'a gönderdi. Böylece Hazreti Osman'dan doğru olan mektup gelince ve yerine tayin edilen vali de gelince bu burada menfaatlendirdiği bir takım şerir adamları başına toplayarak Medine'ye geldi ve Hazreti Osman'ı bunlar şehit ettiler. Bunlar Hazreti Osman'ı şehit ettikten sonra bir hafta Medine'de terör estirdiler. Kimse sokağa çıkamaz oldu. O zaman Hazreti Ali ileri gelir sahabeden biri olmak dolayısıyla ona buna bu ihtilaflar yüzünden söz yetiştirmeye çalışırken bunlardan bir grup Hazreti Ali'yi görünce Huve Rabbenel Aziz dediler. O bizim aziz olan Rabbimizdir. Hazreti Ali geriye döndü. Benim size söylediğim tarihtir. Mevsuk tarihtir.
Geriye döndü, dedi siz ne söylüyorsunuz? Ente Rabbenel aziz dediler. Sen bizim aziz olan Rabbimizsin. Bak kökünde nasıl bir sapıklık yatıyor. Hazreti Ali bunlara ihtar etti. Tövbekar olunuz, yoksa sizin kellelerinizi uçururum ve cesetlerinizi de yakar külünü savururum dedi. Bak dediler, sen Allah olmasan bizi yakmakla tehdit etmezdin. Allah olduğun buradan da belli ki başka bir ceza aklına gelmedi de yakmaktan bahsediyorsun. Efendiler, Hazreti Ali bunların kellelerini vurdu. Ve o kızgınlıkla cesetlerini de yaktı. Yakarak ceza vermek İslam'da haramdır. İslam uleması Hazreti Ali'nin bunların katlini yerinde görür, yakmasını hata sayar. Hazreti Ali peygamber değil, masum olan. Binaenaleyh bu adamlar bu hadiseden sonra Hazreti Ali taraftarlığını köpürttüler. Abdullah İbni Sebe adında Mısır'dan bu Abdullah İbni Serh'le gelmiş olan, sabık valiyle gelmiş olan Yemen asıllı Yahudi bu işin mimarlığını yaptı. Fikir babalığını yaptı. Ondan sonraki hadiseleri biliyorsunuz. Şimdi bu karışıklık içinde Hazreti Muaviye, Alevilerin gözüyle dil uzatmayın. Dedi ki eskisi gibi Medine'ye insanları toplayıp da seçimle halife tesisi mümkün değildir. Ya çünkü çeşitli kavimler karıştı İslam'a. Bunların içinde kılıç zoruyla Müslüman olmuş bulunanlar da var. Bu adamlar samimi bir fikir beyanıyla değil, sırf ihtilaf çıkarmak için o meclise gelseler, ne söylersen söyle itiraz edecek bir şey bulur. Binaenaleyh böyle zamanlarda kuvve-i kahire lazımdır. Susturucu bir kuvvet. Kuvve-i kahire budur. Kılıcı çekersin, adamları itaat dairesine getirirsin. Böyle zamanda rey sorulmaz. Hazreti Ali'nin görüşü ise eski devirdeki gibi Medine'de ehli hal vel akdi bir araya getirerek seçim yapmaktı. Binaenaleyh onlar arasındaki ihtilaf içtihat ihtilafıdır. Alevilerin meseleye bakışı şahsiyetler mukayesesi suretindedir.
Hazreti Ali demin söylediğim prensibe göre hareket edersek, Hazreti Ali cariyari güzindendir. Hazreti Ali damadı peygamberidir. Hazreti Ali aşere-i mübeşşeredendir. Hazreti Muaviye ise Peygamber aleyhissalatü vesselamın akrabasıdır ve onun vahiy katiplerindendir. Bu sıfatlar mukayese edildiği zaman şahsiyetler mukayesesinde Hazreti Ali'nin daha büyük olduğu münakaşa edilmez. Ama her zaman büyük haklıdır diye de bir kanun ve kaide yoktur. Büyük de yanlış olabilir. Binaenaleyh bu bir içtihat meselesidir. Buna göre ehl-i sünnet alimleri onlardan farklı olarak hadiseye içtihatlar farkı olarak bakar ve onlar kılıçlarını kana buladılar, siz lisanınızı bulamayınız der. Bu Hüccetül İslam namıyla yad edilen İmam-ı Gazali Hazretleri'nin sözüdür. Efendiler, Aleviler hala aynı